Hmm. Tadı çok güzel. Ha. Şimdi hocam ne o garip renkli içtiğin demeyin. Bu normalde bayağı yeşildi. İçerisinde roka var, maydanoz var, salatalık var, yeşil elma var. Gayet güzeldi. Ben Banu'ya dedim ki ya içine şöyle blueberry vardı. Ondan atsak ya dedim dört beş tane. Atınca tabii o kırmızı morla karışınca böyle garip bir renk oldu ama tadı efsane. Esas önemli olan benim vücuduma kattığı antioksidan seviyesi ve metil grubu. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sağlığımız için beslenme tarzımız çok önemli, çok değerli. Hayvansal proteinler ki nedir bunlar? İşte hayvanın sütü, ondan çıkan, yapılan yoğurt, peynir, et, hayvansal yağ. Bunlar yüksek miktarda protein kaynağıdır. Proteinlerin son yıkım ürünü de vücutta asittir. Tamam mı? Asit. Vücut da bunu temizlemeye ve tamponlamaya çalışır. Ve bunu yaparken kendi mekanizmalarını, tamponlama sistemlerini, hücre içindeki o detoks sistemlerini kullanır. Evet, ama bir de biz bunu, e, vücudumuzu rahatlatmak ve bu durumu kolaylaştırmak için yanına bol bol bitkisel, e, ürünler eklersek o antioksidan içeriğini de oradan sağlamış oluruz. Bu tarz yeşil yapraklı sebzeler başta olmak üzere böyle mor renkli olanlar, hani pancar, kırmızı lahana, efendim bu orman meyveleri dediğimiz blueberry'ler, bunların içeriğindeki antioksidan miktarı yeşillere göre hele daha da fazladır. Bunları aldığınızda hani biraz zaten vücuda girerken hayvansal proteinlerle bu bitkileri karıştırdığınızda hani beraber tamponlama sistemlerinde almış oluyorsunuz. O yüzden ben bazen karşılaşıyorum, hastalarıma çok üzülüyorum. Ben hayatta ot filan yemem. İşte, e, salata ağzıma sürmem. Ben etle otururum, etle kalkarım diyen hastalarım için gerçekten içsel olarak üzülüyorum. E, ve hani onları sebzeye alıştırmaya çalışıyorum. Hatta ben böyle çok ot yemeyi, e, sevdiğim için romatoloji ihtisasımı yaparken bir ihtisas arkadaşım vardı. Şimdi ismini söylemeyeyim. <laughs> Bulgaristan göçmeniydi. Bana şey derdi. Aa, bizim orada bu otları hayvanlar otlarken yiyorlar falan derdi. Biraz kızardım ama neyse kızmıyorum şimdi kendisine. Kendisine de tavsiye ediyorum. Genç kalsın benim gibi. <laughs> Size de yeşillik ve mor renkli sebze ve meyveler tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.